Selam arkadaşlar, Zirve Dedektör Yeraltı Görüntüleme Teknolojisi'ne selam olsun. Bugün tanıtacağımız cihaz arkadaşlar, kendi imalatımız olan cihaz Zirve 2 Pro. Burada iki tane boş haznesi var. Tek anten. Burada da koyduğumuz 12 karışım var. Mineral testi yapabiliyorsunuz. Doğal boşluk, kaya boşluklarına kesinlikle bu cihaz gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde çantasıyla size gelir. Bu da kurulmuş hali. Şöyle de görün. Kuru da kurulmuş hali. Şimdi cihazı burada bir test yapacağız. Arkadaşlar bu cihazda bu altımız, bu direkten bu tarafı depo, bu tarafı da garaj olarak kullanılıyor. Bir 10 gram altın burayı koyuyorum. Bu cihaz manuel olduğu için arkadaşlar ilk başta boşluğu algılaması gerekiyor. Şimdi bakıyoruz. Biraz yakın çekebilirsin, geri geri gidersin. Kaldırdım. Bu cihaz şu anda boşluğu algıladı. Geliyorum. Bak, burada durdu arkadaşlar. Burada ne dedi bize? Başkanım bir duvar buldum, içeri giriyorsun diyor. Bak çıkıyorum. Boşluğa geçiyor. Tam geliyorum. Bak burada durdu. Burada duvar hareketini verdi. Bakın tutalım. Şu anda dönmeyi yapmıyor. Gördünüz mü? Duvar hareketi, içeri girdik. Boşluk. Sağa dönüyor boşlukta. Geliyoruz. Değerli var altımızda. Değerlideyken kalbimize doğru dönüyor. Değerlideyken kalbimize doğru dönüyor. Çıktık. Tekrar boşluk algılamasını cihazımız net yaptı. Şimdi bir daha bakalım. Bakın kaldırdık. Boşluk algılaması. Değerliye doğru geliyorum. Cihaz durdu. Durduktan sonra kalbime doğru dönüşe tekrar hareketi yaptı. Yani herhangi bir değerli de arkadaşlar kalbinize doğru döner. Çıkıyorum. Çıktıktan sonra ne yaptı cihaz? Hareket ediyorum. Boşluk algılamasını yaptı. Cihazın da ön tanımı bu kadardır. Görüşmek üzere. Saygılar.